Makarna sizce ne kadar olabilir? Arabiyata hem de ya. En basic makarna yani.
En basit makarna gerçekten de, evet.
yirmi euro. Gördüğünüz gibi. Ice cream cup on euro. Thank you. Altınla servis edildiği için bunun fiyatı ne kadar şimdi? dokuz euro mu?
Yaklaşık on euro.
Altın tozuyla içmeden duramam yani, öyle mi? Arkadaşlar şimdi New York Cafe'nin önüne geldim. Sizinle de nasıl bir mekan olduğunu, fiyatları vesaire paylaşacağım. Ee, burası aslında dünyanın en güzel ünlü kafelerinden bir tanesi. İçerisinde çok çılgın bir mimarisi var. Biz de bu sebeple görmek amacıyla buraya geldik. Bence fiyat açısından, e, sadece özel günlerde gelebilecek bir yer gibi duruyor ama çok çok güzel bir mimarisi var. Şimdi önündeyiz. Size burayı göstereceğim.
Burada çok güzel bir salon var.
Buradan mı çıkıyoruz?
Evet, çıkış buradan.
Burası da arka tarafı.
Burası da otel kısmının içi.
Burası aynı zamanda otel değil mi?
Evet, otelin resepsiyonu var.
Çok güzel görünüyor.
Burası da lobi tarafından girişi ve çıkışı.
Baksana şu girişi bile bir garip ya. Wine'lar falan sekiz yüz euro. En fazla kaç? on yedi euroya var. Öğrendiğim kadarıyla genelde turistler buraya geldiğinde mutlaka, yani Budapeşte'ye geldiğinde turistlerin genelde mutlaka ziyaret ettiği lokasyonlardan bir tanesi. E, fiyatlar biraz pahalı. Zaten size broşürü videomda gösteriyorum. E, yani bir limonatayla mesela bir, e, şarabın fiyatı aynı. Yani bu açıdan biraz enteresan.
Arkadaşlar şu an dünyanın en ünlü kafesindeyiz. Hatta Avrupa'nın en ünlü kafesi olarak adlandırılan New York Cafe'deyiz. İçerisini size şöyle göstereyim. Böyle bir konsepti var. İçerisi iki katlı, çok büyük ve bu şekilde bir mimarisi var. Çok farklı. Daha önce gördüğüm cinsten kesinlikle değil. Bu şekilde. Çok farklı bir havası var. O yüzden muhtemelen dünyanın en ünlü kafesi olarak adlandırıldı. Garsonlar da gayet başarılı. İnsanlar şuraya gelip genelde burada fotoğraf çekiniyorlar. Fotoğraf köşesi olarak yapılmış gibi biraz. Böyle bir havası var. Yukarıdan aşağıya size göstereyim şimdi. Yukarıdan nasıl, aşağıya nasıl gözüküyor. Şimdi size tavanı göstereceğim. Buranın asıl zaten mimari özelliği tavanındaki işlemeler. Gördüğünüz gibi. Thank you. Tavandaki şu işlemeler mesela büyük ihtimal ünlü burada. Burayı ünlü yapan bu işlemeler mi?
Her şey, hizmeti, iç dizaynı, e,
Burası zaten normalde tarihi bir bina herhalde.
evet, bir de altın da servis ediyorlar. Kahvenin üzerinde var yirmi dört.
Aa, ben onu bilmiyordum. Dur göstereyim. Altın tozuyla servis ediliyor. Aa, hayatımda ilk defa gördüğüm bir şey. Sen görmüş müydün?
Evet. Anca görmüştüm, ben de tatmadım. Tadacağım ilk defa.
Aa, altın tozuyla kahve. İlk defa. Ben bakayım mı? Hayır, şaka yapıyorum, bakmayacağım. Şuna bak. Gerçekten altın. Acaba boya mı? Kandırıcık mı?
Altın yok.
Altın, gerçek altın tozu.
Evet. Toz ama. Toz halinde.
Olsun. Birleştirip satak.
Yani tabii.
<laughs> Altınla servis edildiği için bunun fiyatı ne kadar şimdi? dokuz euro mu?
Yaklaşık on euro.
Demek ki dünyada bunu tercih eden belli bir kısım insan var bu şekilde. Tüketim var yani.
Makarna sizce ne kadar olabilir? Arabiyata hem de ya. En basic makarna yani.
En basit makarna gerçekten de, evet.
yirmi euro. Gördüğünüz gibi. Ice cream cup on euro. Kişinin size ne kadar olabilir? yirmi beş euro. Şu an iki yüz liraya tekabül ediyor sanırım. New York Burger on sekiz euro. Fiyatlar çok pahalı. Bayağı pahalı. Şimdi kafeden çıktık arkadaşlar. Hatta tam önündeyiz. Şurada logosunu görebilirsiniz. Ee, fiyat dokuz bin sekiz yüz forint tuttu. Bir altın neydi? Altın neyliydi?
Altın tozlu
Altın tozlu bir tane latte ve bir tane roz şarap ve bir tane cheesecake yedik. Üçü de çok güzeldi. Ee, yani yaklaşık on bin forint tuttu diyebiliriz. Fiyatlar biraz pahalı. Zaten videonun içeriğinde size aslında böyle temel şeylerin fiyatlarını göstermeye çalıştım.
iki yüz liraya yakın.
Yani bizim çok İstanbul'dan da olsun alışkın olduğumuz fiyatlar değil ama gerçekten mimarisine ve bir kez olsun burayı yaşamaya değer bence.